Düzce depremi korkuttu. Özellikle İstanbul'da yaşayanlar tedirgin. Çünkü birçok semt, dar sokaklar, birbirine bitişik binalarla dolu. Peki deprem toplanma alanları ne durumda?
Düzce geceye 5.9'luk bir depremle uyandı. İnsanlar panikle kendini dışarı attı. Çok sayıda kişi yaralandı. Peki İstanbul'da büyük bir deprem olursa?
Şurada nereye toplanacağız?
Dar sokaklar, bitişik binalar. Deprem hazırlığının önemli unsurlarından biri olan kentsel dönüşüm sürüyor ancak güvende olmanın diğer önemli ayağı toplanma alanları kaygı yaratıyor. Çünkü özellikle kalabalık ve dar sokaklarda yaşayanlar nereye gideceğini bilmiyor.
Şu anda Mecidiyeköy'deyiz. Gördüğünüz gibi burası dar bir sokak ve binalar da birbirine bitişik durumda. Buradaki vatandaşların olası bir deprem durumunda gidebilecekleri herhangi bir toplanma alanı ise yok.
Şurada nereye toplanacağız? Siz söyleyin.
Herkes aynı anda çıksa?
Çıkamazsın, yok. Bir böyle toplanma alanı, park gibi falan bir yer olsa daha güzel olur. Ama yok yani.
Örneğin burada oturan bir kişi deprem anında sarsıntının atlatılmasından hemen sonra dışarı çıkmak istediğinde diğer bina sakinleri de kendini dışarı atacağı için ve burada toplanma alanı olmadığı için tehlikeli durumlarla karşı karşıya kalabilir.
Bazı binalar depreme dayanıklı değil. Yabancıyım aslında burada ben de. Son 10 aydır burada yaşıyorum. Tabii korkuyorum çünkü büyük bir İstanbul depremi bekleniyor. Evden çıkmamayı düşünüyorum evde olduğum sürece. Çıkıp da nereye gideceğimi pek bilmiyorum.
Bazı toplanma alanları ise binalara çok yakın. Etiler'deki deprem toplanma merkezlerinden birine geçtik. Buranın en dikkat çeken yanı binalarla toplanma alanının çok yakın olmaması. Çünkü deprem anında binaların yıkılması binaya yakın kişiler için oldukça riskli bir durum.
Depremin ilk anlarını atlattıktan sonra yapılması gereken ilk şey AFAD tarafından belirlenen toplanma alanlarına gitmek. İşte burası da Etiler'de bulunan örnek bir toplanma alanı. Dün akşamki depremi hissettiniz mi?
Evet, hissettim.
Peki ne yaptınız o anda?
Vallahi uyuyordum. Kendi kendime dedim ya deprem oluyor dedim.
Çıktınız mı dışarı peki?
Çıkmadım. Ama
Burası, buraya yakın mı oturuyorsunuz peki siz?
çok yakın, inşallah burası deprem alanı olarak kalır yani.
Etiler'de bulunan bu toplanma merkezi gördüğünüz gibi oldukça büyük. Üstelik çevredeki binalara da yakın değil. Ve burada olası durumlarda yaralıların taşınması için helikopter pisti de var.